Kafirlerin buluğ çağına erişmeden ölen çocuklarının ahirette durumlarının ne olacağıyla ilgili de alimlerimiz ihtilaf halindedirler. Bazı alimler bu çocukların ahirette toprak olacağı görüşündedirler. Bazı alimler cennet ehlinin hizmetçileri olacakları görüşündedirler. Bazı alimler onların kıyamette Cenab-ı Hak Celle Celaluhu tarafından tekrardan imtihana tabi tutulacakları ve imtihanı kazanıp kazanamamaları neticesinde hak ettikleri cennet veyahut da cehenneme varacakları görüşündedirler. Ancak bu konuyla ilgili İmam Nevevi rahimehullah'ın da en sahih, en doğru görüş olarak verdiği, cumhurun görüşü olduğunu söyleyebileceğimiz görüş, onların cennet ehlinden oldukları görüşüdür. Niçin? Çünkü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا buyuruyor. Yani biz bir peygamber gönderip hak ve hakikati işittirip tebliğ ettirmedikçe hiç kimseye azap edecek değiliz buyuruyor. Ayrıca çocuk olan kişilerden bahsettiğimizden dolayı İslamiyet buluğa erişmeyen kişileri mükellef olarak kabul etmez, sorumlu tutmaz. Bu açıdan da baktığımızda cennet ehlinden olmaları görüşünün daha doğru olduğu ortaya çıkmış oluyor. Aynı şekilde İmam Buhari'de nakledilen bir rivayetle de delil getiriyorlar bu konuda. İmam Buhari'nin rivayetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennette İbrahim Aleyhisselam'ı etrafında insanların çocuklarını gördüğünü ifade buyuruyor. Soruyorlar Efendimiz'e ve evladül müşrikin, peki müşriklerin buluğ çağına erişmeden vefat eden çocukları da etrafında mıydı diye sorunca Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve evladül müşrikin buyuruyor. Evet, müşriklerin çocukları da oradaydı buyuruyor. Bu rivayetten de anladığımız üzere hem baliğ olmamaları sebebiyle hem de okumuş olduğum ayeti celleden de hareketle müşriklerin buluğa erişmeden ölen çocuklarının cennetlik oldukları, cennette olacakları şeklindeki görüş vallahu alem en doğru görüş olsa gerektir.